Devam ediyoruz. Koca Dekorasyon firmasındayız sevgili izleyicilerimiz. Karşımızda da firmamızın kurucularından biri olan Yakup Bey var. Nasılsınız öncelikle Yakup Bey?
Teşekkür ederim. Size nasılsınız efendim?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız, zaman ayırdığınız için. Ama Yakup Bey, sizi tanımak istiyoruz kısaca. Bu meslekle nasıl tanıştınız? Çocukluktan gelen bir şey miydi? Ee, nasıl ortaya çıktı bu firma? Burada nasıl bir başarıya sahip oldunuz? Sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki de. Meslek baba mesleği. Ee, baba yadigarı. E, firma nasıl ortaya çıktı? iki bin beş yılında abimle birlikte e, firmamızı kurduk. Meşakkatli oldu ama başardık. E, o günden bu tarafa e, müşterilerimize sunduğumuz konfor bize başarıyı getirdi. E,
Bunun yanında burada çok güzel bir çevre edindiniz. Yani sadece Türkler değil, Fransızlarla olan iletişiminiz, kendinizi onlara kanıtlıyor olabilmeniz ve Türkler üzerindeki o kötü algıyı yıkıyor olabilmeniz de e, ayrıyetten bir başarı.
evet,
Neler söylemek istersiniz?
tabii.
Nasıl oldu bu?
Şimdi takdir edersiniz ki e, Avrupa'da Türklerle alakalı görüşler, imajlar biraz sıkıntılı.